Olduğum yerde uykuya daldım. 4'e 6.
Ben şu an 3'e 8'im.
3'e 8. Ben de 4'e 6'yım.
Bak ya bir de yan yana spawn etti bizi ya.
Ahmet abi beni görüyorsan yanıma gel abi.
Heh.
Aa tamam gel.
Öldüreceksin değil mi?
Ahmet abi içinden bir sayı tut. 1 ile 5 arasında, tamam mı? Tuttum. Sen de doğru bilirsen Ahmet abi ben seni öldürmeyeceğim. <laughs> Gerçekten.
1'le kaç?
1 ile 5 arasında Ahmet abi. 1 ya da 5 değil. Hadi Ahmet abi zoomladım, bekliyorum Ahmet abi.
<laughs> Aa, dedektif.
Allah'ım ya Rabbim, böyle bir şey olamaz ya. Ya. <laughs> Ya Ahmet abi ben daha da bu oyun modunu oynamam.
Ay.
Buraya kadardı, tamam mı?
<chuckles>
Bitti her şey. Aklımdan tuttuğum sayıyı söyle bari. İçimde kaldı bak.
4.
4 yemin ediyorum 4'ü vuruyordum kesin.
<laughs>
<laughs> Ay.
Hayır ya.
Abi lan böyle bir şey olamaz ya. Şuna bak, yatıyoruz masum masum.
Ya neyse girelim bir oyunda. O çok oyun uzun sürerdi.
<laughs> Sinirlerim bozuldu ya. Hep de benim şansıma geliyor. Ya Ahmet abiyle köşede giderken köşeden beni geliyor öldüren falan.
<laughs> Ben innocent'im.
Ah ah. Ben de innocent'im.
Aynen.
Başlayalım. Görürsün. I am murder yazıyor adam.
Aynen.
<laughs> Adam I am murder yazıyor.
Doğru söylüyor belki.
Allah aşağı düşüyordum. Ben gene daha katile kılıç gelmeden <laughs> aşağı düşüyordum. Ölüm sessizliği var oyunda. Aha.
Aa, dedektif öldü.
Aha bayıl.
Aşağı düştü kesin.
Yok şey aşağı düştü, birini daha öldürdüler. Birisi iksiri patlattı.
Tamam gördüm.
Kim?
Önümde. Kırmızılı.
Şu. Dojladım.
Taksi taksi.
Tek yok, bu değil. Ben şimdi yukarı bir çıkarım, şansımı burada önüme denk gelir bak. İzleyin.
Taksi taksi. Ay, çok korkuyorum vallahi bak.
Nerede Ahmet abi adam? Ben kütüphanedeyim Ahmet abi, gel seni alayım. TS2. TS2.
Aynen aynen.
Hop.
Hayır ya.
Oo adam deşiyor Ahmet abi. Bu ne böyle be? Ay bu mu?
Taksi ya.
Tam bu da değil.
Evet köşede köşede.
Bana yakın değil galiba adam. Ben çözmüş değilim. Burası mı?
Abi düz git oradan, düz git düz git. Sol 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 sol.
Bir dakika, sol yapınca neyi göreceğim ben?
Sol gir sol gir. Sağ tarafta bak gördün mü? Şey var orada arkanda adam.
<gasps> Aa, geliyor geliyor geliyor, dur.
Aa! Düz git düz git düz git bak sol dönme.
Hayır hayır.
Hayır hayır ben sana bak bak şuradaki köşedeki iksir tezgahının yanındaki şeyi bak.
Aa orada duruyormuş.
Görüyor musun?
Tamam. Kurşun yedim sol yanımdan ya. Ah be.
Innocent bir tane kaldı. Fukushima.
Ulan be. Hadi tuşuma yaparsın.
O da arkadaş info veriyor.
Ah be. Ulan be.
Abi.
GG. Kurşun yedim sol yanımdan ya.
Abi ya.
Şans şans abi yani. Ne bileyim.
Adam arkanda desene be Ahmet abi ya. Ben de gidiyorum masum masum.
Arkanda dedim be.
Ben ne bileyim. Sağ yap sol yap falan filan diye sağımı solumu karıştırıyordum. Hop. Lan bir kere de şu parkurları yapabilsem var ya. Hop. Üf.
Ben innocent'im.
Ben innocent'im.
Ben anlamam. Ben çalışıyorum.
Ben anlamam. Ben masumum. <laughs> Uçuyor yıldızlar müptezel bala. Ahmet abi izle şimdi. Ay Ahmet abi bu map miydi? Beni aşağı düşürdün. Bura değil galiba.
Evet.
Yo yo bura değil, bura değil. Karanlık bir alanda ora.
Burası burası. Ha.
Hı. Aha katil başladı. Oo.
Uğur sen murder'sın.
Ne alaka Ahmet abi sen de. Biri ölüyor. Uğur sen murder'sın. Aynen canım. Ben de yedim onu. O bir olur iki olur yemezler.
<laughs> Ben seni çok düşürdüm değil mi?
Evet.
Bir olur iki olur değil yani o.
<laughs> Katil nerede ya? Çok profesyonel çalışıyor adam. Ne yapıyorsun abi? <laughs> Ahmet abi sessiz sessiz takılıyorum. Ben değilim. Niye anlamak istemiyorsun ya?
Olabilir de olmayabilir de.
Olan var, olmayan var.
Bir şey diyeceğim.
Ha?
Sol taraftan ses geliyor ama.
Hangi sol taraf ya? Benim nerem oluyor? Oo!
Sen misin ya?
<laughs> Değiştim abi hepinizi. Hepinizi değişeceğim. Seni de öldüreceğim.
Biliyordum var ya.
Hop, şeyde dojladım.
Ama bir an şüphem gitmişti. Sonra dedim tamam bu beni öldürmedi ama öldürecek. Direkt şey ama sana bir şey diyeyim mi?
Öldürmedi, daha beter etti değil mi Ahmet abi? Tamam bunu öldürdüm.
Sen orada düşürsen var ya ne gülerdim.
Az kalsın düşüyordum zaten. Son anda çaktırmadım da. Öyle evladım sen de. Öyle yay taşımakta gezmez o işler. Bir tane masum kaldı. Bıçağı sapladı mı bitiyor abi. Asırlar sonra ilk defa murder'la win alıyorum. Dur çok mutluyum. Neredesin evladım, gel buraya. Hadi çocuğum. Yukarıda mı Ahmet abi?
Aynen. Şu an yukarıda.
Aa, dur bakayım.
Tam arkasında şu an. Arkasındasın.
Gördüm. Seni var ya kaç kere öldüresim. Nereye gitti lan bu?
Aşağı aşağı.
Aa gördüm. <gasps> Abi nasıl olabiliyor bu? Ya yemin ediyorum lag'tan dolayı oluyor bak.
<laughs>
Yemin ediyorum lag'tan dolayı oluyor ya.
Kolaydı.
Bak benim ekranımda sağdan gitti ok.
Kolaydı. Aynen tabii. Senin ekranda da sana vurmadı.
Of Allah'ım ya Rabbim ya. Aa.
Kolaydı.
Ben daha ne yapayım abi? Kafamla ok dojluyorum gene yaranamıyorum. Böyle oyun mu olur?
Kolaydı. Kolaydı.
Bu oyun bana karşı kurulan bir komplo. 2'ye 3.
Kolaydı.
Bu elde son elim olur abi. Daha da ben girmem. Bu oyun bana karşı yapılan bir komplo. <laughs> Ona karar verdim.
Ben innocent'im.
Burada da Oğuz trollemişti beni. Yemin ediyorum oyun tamamen komplo. Başka hiçbir şey değil ya.
Suda trollemişti.
<laughs> Aa Ahmet abi gördüm, gel bakayım buraya. Zaten eğer sen direkt murder çıkarsın Ahmet abi. Beni öldürürsen ben direkt left atıyorum. Direkt kapatıyorum oyunu.
Ne?
Gidip yatıyorum.
Hayır ya.
<laughs> Sen aa tamam sensin o zaman. Bak hayır ya işinden anladım. Ters maske.
Öyle bir şey yok ya.
Dur dur ters maske murder. Lan lan. Neredesin bakayım sen?
Sana ne? He.
Dur bakayım. Git abi. Şuradan kar toplayayım ben. Lan ne oluyor lan? Git git git. Yaklaşma.
<chuckles> <laughs> Gel buraya gel.
Hayır hayır. Aman diyeyim. Aman abi.
Biri mi öldü?
Abi herkes ölüyor zaten de sen geliyorsun benimle uğraşıyorsun hala. Ben kendimi korumak için gittim kar topluyorum. Burada millet bak mutlu mutlu kar topu savaşı yapıyor. Adam bir gelecek birazdan kılıçla. Ne oluyor lan burada diye.
Çat çat çat.
Aynen adam deşecek geçecek.
Ben gideyim birazcık altın toplayayım ya.
5 tane altınım var Ahmet abi. Biliyorsun benim gibi proların altına ihtiyacı yok. O yüzden 6 tane oldu. Nerede lan bu?
Gördüm sanki arkamdaki.
Ahmet abi ben ön bahçeye geldim.
Aynen, yemin ederim arkamdakiymiş.
Kim bu? Neye benziyor?
Kenna.
Kenna. Tamam gene bir tane ablamız. Katil ablamız. Buluyoruz hemen. 9 10. Gel lan buraya. Kenna. Şu mu? Ha gördüm. Oo, GG tamam öldü.
Vuramadım. Ben mi vurdum, kim vurdu?
O ölmese ben öldürüyordum zaten.
Aba. Allah'ım ya. Ha, ben de öldürüyordum zaten.
Aynen aynen.
Ama.
Aynen abi. 3'e 3.
7'ye 9. Hep aynı kostümle girmiş bunlar ya. Sırf kazanmak için.
İşsizler, ruh hastaları. Ama Ahmet abi aslında bizim de yapmamız yok mu? Sade bir renk.
Ya yok ya.
Mesela bembeyaz.
İmkansız.
Bir gireceğiz böyle tüm ekip. Kimse birbirine şey yapmayacak.
Tüm ekip mi?
Bak bu benim, şu senin demeyecek. Dümdüz oynayacak hiç ses çıkartmadan.
Her şey olarak. Hayır, dümdüz hep aynı tarafta mı dolaşacağız? Yoksa ayrılacak mıyız?
Abi istediğimiz gibi halledebiliriz ama kimse kimse şey söylemeyecek. Ben şuyum, ben şu zıplayanım falan. Nasıl fikir?
Peşimde biri var. Uğur.
Hı?
Gözleri iki tane aynı karakterden var ya.
Gözleri boncuk boncuk. İşte abi bak mesela böyle sıkıntılara düşmeyecektik.
Bilmiyorum.
Eğer aynı kostümde olsaydık biz de aynı şeylerden olacak. Aha gel bakayım buraya falan.
Ah! Bak sakın.
<laughs> Ahmet abi ne yapıyorsun, gözünü seveyim ya.
Hadi öldürsene hadi. Gel öldür. Ne oldu?
Ahmet abi sen bana en son böyle dediğinde çektin vurdun. O yüzden uzak dur benden.
Yok.
Uzak dur uzak, bak peşimden geliyor bak.
Tamam tamam.
Hop hop verdim bir fake'i.
Yani sen harbiden değil misin?
Yemin ediyorum ben değilim bak.
Tamam.
Innocent'im geziyorum.
Okey. İnandım sana şu an. Hı hı. Aynen.
Şey Flash TV oyunculuğu.
Tabii tabii.
Hop.
Sarılı bir sarı saçlı biri var.
Sarı saçları, mavi gözleri. Ablacım ne yapıyorsun ya? Öyle durulur mu? Korktum.
<laughs> Ne yaptı?
Bir şey aralıkta duruyormuş. Önüme çıkıverdi bir anda.
<laughs> Bak adam diyor ki bugün bugün diyor. Şey.
Today. Al işte.
Öl bakayım sen.
Ya taptan bakarken öldüm. Ya Ahmet abi ya yeter, yemin ediyorum yeter ya.
<laughs>
Ya 30. murder oyunumuz, 30.sunda da aynısını yapıyorsun abi, yeter ya. Ah ah.
Hayır, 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 hayır ya.
Ah. Oyunu kazandığıma mı sevinsem? Ahmet abinin bizi her seferinde öldürmesine mi üzülsem? Ben anlamadım ya. Ben anlamadım yemin ediyorum.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Seni ilk gördüğümde öldürecektim. Tamam mı? Öldürmek istemedim. Dedim birazcık beklesin.
Ya var ya aklıma geldi biliyor musun? Dedim ki böyle diyorsa kesin Ahmet abidir.
<laughs>
Dedim hatta bak yüzüne de dedim. Sonra dedim ki abimdir yapmaz. <laughs> Yaptı.
<laughs> Çok iyi ya.
Bir de diyor ki sen harbiden değil misin diyor. Yemin ederim murder değilim diyorum. Tamam inandım diyor.
<chuckles> Sen bana deseydin, abi sen yemin et deseydin yetmezdim.
<laughs> Ne bileyim abi, aklım hiç gelmedi.
Anlardım direkt. <chuckles>
Tek taraflı oynuyormuş gibi hissettim kendimi.
Çok iyi ya.
Oha, yine biri birini öldürüyor bak.
Ben değilim.
Yalancı.
<chuckles>
Bundan sonra sana güven yok Ahmet abi. Ters maske murder. Ters maske murder ünlem. Ters maske murder değil. Tamam, bunu yazabiliyorum. Adamlar zaten İngiliz olduğu için değil anlamazlar. Ters maske murder diye kilitleriz. Birazdan gelir vururlar seni. Son sözlerini söylemek ister misin Ahmet abi kameraya? <laughs>
Gel söyleyeyim şurada. Gel gel.
Ya geleyim ne olacak? Söyle bakayım hadi. Lan! Lan!
<laughs>
Ahmet abi yemin ediyorum var ya bak. Gel bak. Nutkum tutuldu abi. Artık ben oynamak istemiyorum bu oyunu. Ben çıkıyorum Ahmet abi oyundan.
<chuckles> A, çok iyi. Çok iyi.
Ya adamın geldiğini gördün mü sen?
Bak <chuckles> Hayır, hayır, hayır.
Ya ne yaptım biliyor musun? Zoom yaptım. F1'e bastım. Bir anda ekranım kararı verdi. You die yazıyor. Allah'ım ya Rabbim ya.
<chuckles> Bir tane daha girelim mi?
Abi girelim ya. Ya oyun öyle bir şey ki oyundan çıkmak
Ama